Süper Lig tarihinde izlediğiniz en iyi stoper hangisi? Aklımıza gelen çokça aday var. Bazıları ekranda, ekranda olmayanlardan da birçok isim sayabiliriz.
Hepsi birbirinden özel isimler. Popescu tarihin en iyi stoperlerinden biri. UEFA Kupası kazandı. Pepe tarihin en iyi stoperlerinden biri. Alpay Özalan yerli stoperler arasında çok özeldi. Bülent Korkmaz keza en özel stoperlerden biriydi. Hatta ben burada Gökhan Keskin'i de söylerim. Ya şimdi Lugano gibi, Zago gibi, Mulfaluji gibi, Uche gibi, yani stoper gibi stoper bunlar ve oyunun dengesini her yerde değiştirmiş isimler. Hakikaten çok zorlanıyorum ve hepsinin yeri ayrı diyorum. Ben bugün seçemiyorum bu konuda Veli.
Belki Beşiktaş'ta tam anlamıyla beklentileri karşılamadı diye düşünülebilir. Ama ben öyle düşünmüyorum. Ben Beşiktaş'taki döneminde de çok farklı oynadığını düşünüyorum. Kesinlikle Pepe benim için. Ya bu adamı eleştirenler oldu bizim ülkemizde. Yaşlandı falan diye. Beşiktaş'tan gitti. altı sezon daha en üst seviyede gayet fit oynadı. on birin değişmez oyuncusu olarak oynadı. Hiçbir şekilde yedek kaldı artık oynamıyor falan dedirtmedi. Avrupa Şampiyonası'na gitti. Ondan sonra bıraktı. Benim için Süper Lig'de izlediklerim arasında en iyisi Pepe.